Türkiye Diyanet Vakfı bünyesindeki Kadın Aile ve Gençlik Merkezi'nin Yaz Akademisi'nde bir dönem daha sona erdi. Katılımcı gençlere sertifikaları verildi. Programda gençlere seslenen Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, düşüncede ve tefekkürde önde olmalısınız dedi, tavsiyelerde bulundu.
Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gençlik Merkezi Yaz Akademisi'nde sertifika heyecanı yaşandı. Akademik, sosyal, kültürel, sanatsal ve bilimsel eğitimlerle seminerlere katılan öğrenciler için tören düzenlendi. Ankara'daki programda önce mini bir sinevizyon gösterimi yapıldı. Ardından Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan eğitimlerini tamamlayan gençlere seslendi.
Günlerlikte yaşıyorsunuz ki, o kadar güzel zaman dilimindesiniz ki her türlü fırsat elinizin altında. Çok geniş imkanlar var, Allah'a şükürler olsun. Kurumlar var, bakın vakıflar var, dernekler var.
Eğitimlerin önemine değinen Turan'ın gençlere tavsiyeleri vardı.
Bilgide, beyinde, düşüncede, tefekkürde fersah fersah önde olmalıyız. İnsanlar bizimle bir şey konuşurken kendileri ezilebilmeliler. Biz değil. Bir kere saygı duymalılar. Bu da işte böyle çok okumakla, çok tecrübe etmekle, çok dinlemekle ve gerçekten mesai sarf etmekle olacak.
Program sonunda gençlere katılım sertifikaları takdim edildi. Akademi mezunlarına Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan Geçerken dergisinin aboneliğini içeren hediye çeki de verildi.